Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi O Kız'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken oyuncularımızın set paylaşımları da yayınlanmaya devam ediyor. O Kız dizisi herkes tarafından çok sevildi. Kanal D ekranlarının bugün de akşam yayınında O Kız var. Herkes 14. bölümü sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için 15. bölüm setinden özel kareleri paylaşıyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.